Washington'a taşınan Abant.
Washington'da tertip edilen toplantı Haziran iki bin dörtte İstanbul'da düzenlenen ve A B D Başkanı Bush'un da katıldığı ünlü NATO toplantısından hemen önce gerçekleştirildi. Bilindiği gibi NATO toplantısı Büyük Orta Doğu Projesi olarak bilinen İslam dünyasının taksimatı ile ilgili olarak düzenlenmişti. Abant'ın Washington ayağı işte ve tam da bu gündeme malzeme toplamak, bu toplantının önünü açmak üzere icra edildi. Yani Washington Abant'ı Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası İstanbul NATO toplantısının provası olarak gerçekleştirildi. Şimdi de Washington Abant'a kimlerin katıldığına bakalım. Washington Abant'a katılanların sadece isimlerini saymak dahi her şeyi ortaya koymaya yeter. Irak Savaşı'nın mimarı Paul Wolfowitz, Medeniyetler Çatışması tezinin sahibi Francis Fukuyama, Neokonların babası Profesör Doktor Bernard Levy, C I A'nin eski Türkiye istasyon şefleri Paul Henze, Mark Grossman, Graham Fuller gibi isimler ve Türkiye'den arzı endam edenler Kemal Derviş, Ali Babacan, Cengiz Çandar, Cüneyt Ülsever ve diğerleri. İşte her birisi misyon sahibi, Bobçu ama ille de A B D'nin evangelist Yahudi derin devletinin beyin kadrosu ve bunlara göbeğinden bağlı Türkiye'den isimlerle aynı masada buluşulan Fethullah Gülen. Burada Fukuyama ile Gülen buluşmasının ilginçliğini es geçmemek lazım. Çünkü Fukuyama medeniyetler çatışması ile ünlü bir isim. Fethullah Gülen ise dinler arası diyalog adıyla medeniyetler buluşmasını öngörüyor. Yani çatışmacı ile buluşmacı aynı masada Orta Doğu'nun işgali için bir araya geliyorlar. Bu ortak fotoğraf herhalde her iki iddianın ve onun savunucularının aynı kaynaktan beslendiğini göstermeye yeter. Yani ortada bir tiyatro var ve bu tiyatroya tüm dünyayı el birliğiyle oyuncu ediyorlar. Toplantıya ev sahipliği yapan adresin de kısaca üzerinde durmak gerekiyor. iki bin dörtte Amerika'da yapılan Abant toplantısına John Hopkins Üniversitesi S A I S bölümü ev sahipliği yaptı. S A I S, School of Advanced International Studies. Türkçesi Gelişmiş Uluslararası Çalışmalar Masası diye biliniyor. Abant toplantılarına ev sahipliği yapan S A I S'in şimdiki başkanı ünlü Francis Fukuyama. S A I S'in Fukuyama'dan önceki dekanı kim dersiniz? Sıkı durun. Amerika Savunma Bakan Yardımcısı Paul Wolfowitz. Yani bugün Amerika'yı Orta Doğu'ya getiren Bush'tan da güçlü denilen adam.
İşte bu Wolfowitz tam yedi yıl boyunca S A I S'in dekanlığını yürütmüş. S A I S'e bütün olarak New Age yani yeniden doğuş tarikatının siyasi kanadını oluşturan neokonların çöreklendiğini, S A I S'in bu insanların kontrolünde olduğunu notlarımıza ekleyelim ve ayrıntılara devam edelim. S A I S'in yılda iki defa yayınlanan bir dergisi var. S A I S Preview. Dünya çapında ünlü ve prestiji olan bir dergi. Dergi iki bin bir yılından itibaren Fethullah Gülen'e övgüler dizen yazılar yayınlıyor. Danışma Kurulu Başkanı ise yine aynı adres, ünlü Paul Wolfowitz. S A I S'in şimdiki dekanı Fukuyama'ya gelince, Francis Fukuyama çok önemli bir teorisyen. C I A'ye teorik ve stratejik anlamda katkılar yaptığı biliniyor. Şöhretini tarihin sonu tezine borçlu. Fukuyama'ya göre tarihin sonu gelmiştir ve bütün halkların Batı medeniyetinin oluşturduğu evrensel tek bir dünyanın hakimiyetini kabul etmekten başka çaresi yoktur. Peki Francis Fukuyama'ya göre acaba bu tek merkezli evrensel dünyanın karşısında durabilecek tek güç hangisidir? Fukuyama kendi sorduğu soruya kendisi cevap veriyor. İslam. Yani Fukuyama'ya göre evrensel devlete giden yolda tek düşman kalmıştır, İslam. Ve Fethullah Gülen bugün İslam coğrafyasında ne yaşıyorsak sebebi ve sonucu olan bu Yahudi-Hristiyan ittifakıyla el ele, kol kola diyalog toplantıları düzenliyor. Bugün Felluce'de, Ebu Garip cezaevinde, Musul'da, kısaca Irak'ta yaşanan katliamın ortaklarıyla aynı yola harç döküyor. Onların önünü açıyor, engelleri temizliyor. O nedenle Abant Washington'a taşınıyor. O nedenle Irak savaşının mimarları ve beyin kadrosuyla aynı masada buluşuluyor. O nedenle Fethullah Gülen'e Paul Wolfowitz övgüler diziyor. İşte Abant Konsili ile başlayıp Washington'a bağlanan ve oradan da İslam coğrafyasının işgalinin önünü açan sürecin adı bu. Yani bir Fethullah Gülen ihaneti, bir Fethullah Gülen misyonu.